Mutfağımdan herkese merhaba. Tam mevsimindeyken harika bir tarifle geldim. Lahanadan mücver yapıyoruz. Geçen gün lahana sarması yaptım ve lahanamdan bayağı bir arttı tabii ki içleri. Ondan ne yapsam ne yapsam dedim. Aynı kabak dolması yaptığımızda kabaktan artanlarla mücver yaptığımız gibi dedim ki şöyle güzel bir lahana mücveri yapalım. İnanın bu mücveri yaptıktan sonra artanı beklemeyeceksiniz. Bunun için de lahana alacaksınız. Yarım lahanayı şöyle ince ince kıydım. Güzelce yıkadım ve kuruttum. Şimdi birazcık şöyle sertliği gitsin diye içerisine biraz tuz koyacağım. Şöyle çok az boğacağım. Bayağı indi, söndüler. 2 tane de havucu güzelce rendeledim. Şöyle genişçe bir kaba alayım. Bir tane soğanı da şöyle piyazlık doğradım. Lahanaları da ilave ediyorum. Bolca yeşillik, maydanoz, nane, dereotu. 3 tane yumurta. Yarım su bardağı mısır unu. 1 su bardağı da normal un. Lahanalara zaten tuz koymuştuk. Çok azıcık daha tuz. Karabiber. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben biraz toz kırmızı biber kullanacağım. Biraz zerdeçal, biraz zencefil. Tamamen dediğim gibi damak tadınıza kalmış baharatlar. Çeyrek bardak da zeytinyağı. Biraz da peynir. Güzelce karıştı. Şimdi fırın kağıdı yaydığım tepsime incecik koyuyorum. İncecik yaydırdıktan sonra üzerine yine biraz zeytinyağı ve bolca susam. İşte bu kadar. Şimdi 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel kızarana kadar pişiyor. Lahana mücverimiz fırından çıktı. Muhteşem görünüyor. Üstü altı harika kızardı. Şimdi porsiyonlama zamanı. Bir alalım. Altına da bakalım. Altı üstü harika kızarmış görüyorsunuz. Üzerine biraz çırpılmış yoğurt koyabilirsiniz. Hafif sarımsaklı da olabilir. Biraz da yağda kızdırılmış acı sos. Şöyle öf, pul biber. Yeme de yanında yat. Ve tabii ki tadım zamanı.
Çok güzel görünüyor. Ay, çok merak ediyorum. Önce sade deneyeceğim. Vay be, çok güzel olmuş ya. O dışındaki hani çıtır çıtır susamlarıyla muhteşem olmuş. Kabak mücverinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Ha.
Gel, bilmiyorum, belki de çok ince ve yassı olduğu için mi böyle bilmiyorum ama börek gibi olmuş. <laughs> Yani çok hoşuma gitti. Çok beğendim.
Bir de yoğurtlu al bakalım.
Evet, bir de yoğurtlu alayım.
Aslında mücver sadece kabakla olan bir şey değil. Mücver bir teknik. Her şeyin mücverini yapabilirsin.
Tabii acıyla çok daha hoş oldu. Yoğurt olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yoğurt olmaya da bilir ya.
Ha.
Vallahi ne bileyim ben. Ha, yakışmış. Yakışmamış değil. Ama acı biberle çok güzel bir level atladı. Acı biber sosuyla sade de yenir. Sebzelerin tek tek tadını almıyorum tabii.
Tabii.
Çünkü çok güzel böyle kaynaştığı için. Gevrekliği çok güzel olmuş. Komple verdiği bir lezzet hoşuna gidiyor insanın. Hakikaten börek hissini veriyor.
Doğra, karıştır, ver fırına. En güzel tarifler benim için. Siz de bunları çok seviyorsunuz. Bunu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone oluyorsunuz. Bildirim butonunu da açıyorsunuz ki ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelebilsin. Yine güzel, kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ben de tadayım.
Tat.
Çocuk sade.
Sade. Önce sade.
Tamam. Çocuklara sebze yedirmek için en güzel yöntem.
Ya mükemmel ya. Keşke benim çocukluğumda da annemler bunu yapıp böyle şeyler yapsaydı.
Koku da olmadı fırında olduğu için. Hiç lahana lahana kokmadı.
Aa yok hiç. Aa bak onu hiç düşünmedim.
Yani aslında çocukların, sebze sevmeyenlerin hiç hoşlanmadığı şey lahananın kokusu.
Evet doğru. En sevmediğin. Doğru.
Yoğurtla da çok güzel. Her ikisi de çok güzel. Yani bunu böyle yoğurtlu koy, mantı gibi yemek olarak ye.
Aa, o ayrı tabii ki.
Bunu da işte sade yersin, yanına ayran ya da çayla.
Hı hı.
Acı çok yakışmış ama.
Ben diyorum ki bak.
Mutlaka içine pul biber bol bol koymak lazım.
Ben diyorum ki ben olsam bunu acı biber yağlı yaparım.
Hı hı.
Yanına da bir tane ayran koyarım. Fıstık gibi olur. Benim tercihim öyle olur.
Ay çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Ay çıtır çıtır. İnanılmaz güzel kızarmış börek gibi. Lahana olduğunu söyleme, ben anlamam.
Kimse anlamaz ki. Hiç kimse anlamaz. Bunun içinde ne sebzeleri var kimse bilemez. Havucu anlamazsın. Havuç koyduk değil mi? Havuç koyduk, lahana koyduk.
Koydum. Havucu görürüz herhalde canım.
Başka, hayır tadını anlamazsın diyorum. Başka ne koyduk? Sebze?
Bu şey yeşillik.
Evet.
Ay çok güzel olmuş. Çok beğendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Görevimiz yemek.
Çok beğendim.